Биз Түркия мамлекети менен илгертен эле карым катнашыбыз бар. Биз айта кете турган болсок, тарых жүзүндө биз илгертен бери өзүбүздүн бир туугандайыбыз болуп, биз катташып келебиз. Ал эми азыркы учурда Түркия мамлекети менен дагы да болсо бүгүнкү күнү карым катнашыбызды дагы да улантып, күчөткөнү келип отурган кезибиз.
Bizim Türkiye ile e, eskiden beri e, ilişkimiz kuvvetlidir. E, Bundan sonra da inşallah devam edecek bu bağımız. Biz bu ilişkilerin daha güçlenmesi için, daha pekişmesi için buraya geldik.
Биздин мамлекетибиз үчүн азыркы учурда окуп кеткен адистерибиз азыртан жардам көрсөтүп баштады. Бирок биз бул менен чектелбестен, дагы да болсо опыттарыбыз менен алмашып, дарыгерлерибизди дайындап жана ошондой эле келечектеги жаңы заманбап операцияларды заманбап технологиялар менен иштөө багытында турабыз.
Bizim e, burada okuyan çocuklar, doktorlarımız orada çalışıyorlar diyor. Şimdi onlar, onlar ona rağmen bizim daha ileriye e, adım atmamız gerekiyor diyor. Başka dallarda da e, başka doktorları gönderip eğitip ondan sonra onu orada devam ettirmemiz lazım diyor. Şimdi e, taşıma suyuyla değirmen dönmez dediği gibi bundan sonra kendi doktorlarımızı buraya gönderip daha başka dallarda sağlam eğitim görmesini sağlamak diyor bizim amacımız.
Биз де бул нерсени көрдүк. Бул нерсени көрдүк. Бул жерге келип окуп кеткен адистерибиз кайталоо эмес, бул жерде эң жакшы билимдерди алып кетип атат. Биз мындан кийинкисинде жаңы адистерибизди, жаңы врачтарыбызды окууга жөнөткөнү пландаштырып жатабыз.
Bizim buradan okuyan insanlarımız orada çok güçlü bir eğitim almışlardı. Orada, orada onlar devam ediyor. Biz daha başka doktorları da eğitim amaçlı gö- göndermeyi amaçlıyoruz diyor. Burada sadece gelip e, okuyup gitmiyorlardı. Güçlü bir eğitim alıyorlardı.
Turgut Özal Tıp Merkezimiz şu ana kadar otuz dört ülkeyle sağlık turizmi çalışması yapmış bulunmaktadır. Hastanemiz güçlü altyapısıyla dünya çapında e, sağlık hizmeti veren bir kurumdur. Kırgızistan'la uzun zamandan beri hastanemizin arasında eğitim ve hasta tedavi noktasında çalışmalar bulunmaktadır. E, bugün de e, Kırgızistan Sağlık Bakan Yardımcımız, milletvekillerimiz, başhekimlerimiz hastanemizi ziyarete geldiler. Bu ziyaretin amacı hastanemizle Kırgızistan Sağlık Bakanlığı arasında hem akademik anlamda hem hasta tedavisi anlamında yeni anlaşmalar, yeni bakış açıları paylaşmak istiyoruz. Ee, geçmiş dönemde e, Kırgızistan'dan hastanemize gel-, gelip eğitim alan birçok hekim arkadaşımız oldu. Onlar şu anda Kırgızistan'daki sağlık hizmetlerinin yönetilmesi noktasında ciddi roller üstlendiler. Bu hekim arkadaşlarımız almış olduğu eğitimler neticesinde Kırgızistan'da şu anda çalışıyorlar. Kırgız hastalara kendi ülkelerinde, kendi topraklarında, kendi hastanelerinde hizmet vermekteler. E, bu noktadaki işbirliğimizi artırmamız e, Kırgızistan sağlık hizmetlerine ciddi anlamda katkı sunacak ve onların da e, gelişmiş ülkeler seviyesinde sağlık hizmeti sunmalarına vesile olacaktır. Biz bu ilişkiyi daha da artıracağız. E, geçmişteki çalışmalarımız daha çok karaciğer transplantasyonu üzerineydi. Ama bizim hastanemizin güçlü altyapısıyla birlikte yeni dönemde çocuk hematoloji, yetişkin hematoloji, onkoloji cerrahi ve özellikle obezite konusunda da Kırgızistan'la işbirliği yapıp kardeş ülke olan Kırgızistan'a e, bir e, sağlık sunumu noktasında e, yardımcı olacağız. Onlarla yeni işbirlikleri yapıp e, onların da sağlık konusundaki daha ileri gitmelerine yardımcı olacağımız için çok mutluyuz.